Muhakkak tandırda yapılan ekmekle yapılır. Özel tandır ekmeğimizle yapıyoruz. Eti soteliyoruz. Ondan sonra üzerine biberdi, domatesti. Yani acılı olacak bu sos yapıyoruz. Üzerine döküyoruz. Sonra bu doğramış olduğumuz köylü ekmeği dediğimiz tandırda yapılan ekmeğimizi üzerine döküp özel günlerde, özellikle Ramazan'da, düğünlerde, toplantılarda, yani nişanda, böyle günlerde bütün yani misafirlerimize ikram ediyoruz. Bayramda da e, sofralarda olmazsa olmazımız. Bir gün bekletiliyor ekmek, sonra küp küp doğranıyor, sonra et sotesi gibi bir e, sos yapıyoruz, üzerine döküyoruz, öyle yiyoruz. Ekmeğin de yani bunun e, genelde ekmeğinde, bir de bizim buralarda yetişen hayvanlarımız daha lezzetli oluyor. Etinde, ekmeğinde oluyor genelde yani. Elmadağ'ımızın yöresel yemeği yani tandırda yapılan ekmekle yapılır. Başka bir ekmekle asla yapmayız biz. Genelde çorak tandır, çoraktan yapılan bir kuyu gibi bir yer var. Onun içini yakıyorlar, içini ekmeği yapıyorlar hanımlarımız.
Eşim Elmadağlı. Buraya geldiğimizden beri tiridi ben burada öğrendim. Burada gördüm. Her bayramda da, her düğünlerimizde de mutlaka soframızdan eksik etmiyoruz. Çok da severek yiyorlar. Biz de çok seviyoruz.
Tiritimizin etini soteliyorum ben. Eti kavuruyoruz yani.
Sosunu yapacağım ben burada. Sosunu yaptıktan sonra güzelce ne? Bu sosu da bunun üzerine koyacağım. Ondan sonra da şey olmuş olacak yani tirit özlenene kadar şey pişecek. Sıvı yağ kullanıyoruz. Eğer e, varsa kuyruk yağı da atıyoruz tiridimize. Kuyruk yağı e, tiridimizi lezzetlendiriyor. Etimiz zaten sulanmaya başladı. Et e, diri olmayacak. Bayağı ağzımızda yumuşayan bir et tadı olacak.
Çağırsam da abla.
Ya biber salçasıyla domates salçası karışık olur. Yani yoksa sadece domates salçasıyla yapıyorduk biz buralarda. Kırmızı pul biberini ben bunu yazdan biraz kurutmuştum. Ve robottan çektim. Kendim yaptım kırmızı biberi. Ve acılı, tatlıyla acı karışık. Sonra karabiberini ekliyoruz. Acı hiç yemiyorsam mecburen atmayacaklar yani. Bu biberleri de yazın şey yapmıştım, kurutmuştum. Ben e, içine e, böyle ovalamıyorum. Neden derseniz çok acı olmasın diye. Böyle atıyorum yani, organik biberler bunlar. Sosla birlikte etimiz biraz daha kaynayacak ve özleşecek. Tandır ekmeğimizi böyle kesiyoruz. Yuvarlak halkalar şeklinde. Daha sonra da dörde böyle küp küp doğruyoruz. Büyük doğramıyoruz ki şey yani tam kaşığa sığacak şekilde.
Elmadağ tiridi e, böyle oluyor. E, Yani yapmak isteyenler olursa bir, bir buçuk saatte yapılır.